Saimbeyli'de kuzuya annelik yapan ineği görenler hayretle onları izliyor. Saimbeyli'nin Ayvacık köyünde yaşayan ve çiftçilik yapan Zeki Avan'ın ineğinin buzağısı ölü doğdu. Buzağısız kalan anne ineğin yemeden içmeden kesildiğini gören Avan komşularıyla durumu paylaşınca aynı günlerde onların da koyunlarının ikiz kuzuladığını, koyunun sütünün yetersiz olduğu için bir kuzunun cılız kaldığını söyleyince akıllarına ineğin yavru kuzuya annelik yapabileceği fikri geldi. Kuzuyu yavrusuz kalan anne ineğin yanına götürdüler. Buzağısız kalan inek hemen yavru kuzuyu kabullendi ve emzirmeye başladı. Buzağısını kaybettiği için sütten kesilen ineğin tekrar sütünü vermeye başlaması Avan ailesini mutlu ederken bol bol süt emen kuzu da yavrusunu kaybeden anne ineğin de mutlu olması herkesi sevindirdi. Yavru kuzu bugünlerde 40 günlük oldu ve keyfi de gayet yerinde.